Bugün şöyle bir şeyler deneyeceğiz. Bakın şu an mesela panda. Şu an ne oldu bir saniye. Oha! Vardın. Ne diyorsun? Vardın gerçekten bu kadar hızlı değil ki. Oo, sudu. Tamam. Bu ne? Kalk kalk kalk. Bak bak sabah malı. Balık gelsin. Ben buraya çekiyordum tam da bu sürümde. Yani bir şeyler oldu, çekemedim. Son bir. Lütfen. Balık gelmiyor. Balık istiyorum ben. Annem. Balık. Bununla bir saniye. Bunun altında bu kadar su yapsam. Bununla seri yapsam. Düşünsenize şu suyun altındaki madenlerle bunlardan sınırsız olarak. Yuh oğlum, oyunu neye çevirelim? Sen deri bir. O zaman bize sen ne oldu? Ahtapot. Ahtapotun hızına bakalım. Ahtapot. Abi sen bunun atlaması var, atladım. Abi bunun hem canı da çok. Oh, ama biz daha çok şey yapacağım. Hani artık bir balık gelmedi ha. Ne köylü milletin efendisi.
Ben şu an okyanus bulacağım. Okyanus. Ya okyanus neredesin ya? Yani okyanus lazım sana. Hızlı çıkan bir bu ne lan? Kedi hızlı değil mi? Creeper'lar canlı mesela kediye dönüşebilirim. Dönüşebilirim. Anne. Yine mi sen yok? Diyor bir hızlı karakter gelsin. Ender Dragon. Bir saniye. Bunun Ender Dragon. Yok lan, yanlış şey yaptık. Bir şey yine. Bana sadece şanslar lazım. Yani çok oyuncu klavye tam klavye oyunu otomatik klavye öğretme kumanda dürbün şey yok. Kumanda sık. Şans nerede? Arkadaşlar hakkını edin. Zaten bilmiyor. Zaten bu iş şey, uça da bilmiyor. O bir saniye. Uçsana. Lan uçsana. Lan bir saniye. Uç.
Lan bir balık çıkmaz şeymiş. Bu ne? Gene. Lan hep lan. Hep sonunda bir balık yok. Ya balıkların çok az canı var. Neyse. Lan sonra o hepsinden galiba sensin. Şöyle ara bir blokun içinden arasından içeriden bir karakter. Neyse. Lan bir blok. Sen insan olsaydın var ya. Neyse. Şu an gece. Bizim bir saniye. Az önce hiç balık çıkmıyordu. Ben isteyeni çıktı. Hayret. Öyle şey ne mi?
Şuralardan geleceğim. Şöyle bir blok yol varsa girebilirim. Yok lan. Lan. Lan bir girebilsem. Bir girebilmedim ya. Neyse. Hop çık. Çıktı. Lan çık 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 çık. Neyse. Arkadaşlar neyse. Şöyle. Ne? Güzel şey çıksın lan bu kere de. Lan hayvan herif. Güzel bir şey çıkarttın. Şimdi aksarı çıktı. Ne çıktı çok merak ediyorum. Şu altında var iyi gidiyor mu? Hiçbir var buraya kadar da. Bu dövmesi. Ben balığım ama. Neyse. Neyse. Arkadaşlar. Lan. Ben artık bir değeri bulamadım hemen de. Bundan burada Lan bir su yeri gelmedi. Bir su gelmedi. Şu ben de gireyim rahat bir su mu bu? Ben zombi kardeşim. Zombilen su kardeşiyim ben. Su devrelerinde bozuklaşmış gidiyor bunları yapalım. Evet. Hayır galiba arkadaşlar. Neyse. Şey. Ben çık. Lan. Şu oralar ne diyorum düzeltmedi kardeşim. Neyse. Lan artık bir bitmedi. Arkadaşlar burada hani neyse çok şey. Lan artık bir dere, bir denize bağlı olan bir su yeri yok mu lan? Ha Minecraft üzmece lan içerisinde. Yeter lan. Yeter lan yeter. Lan artık. Lan bir deri bulmadı. Yeter lan yeter. Lan sonunda saattir arıyorum bak. Kaç saattir bilmiyorum. Sonunda ama var ya güzel. Şimdi bu. Burada vallahi güzel ama. Oo, çok güzel. Şöyle. Arkadaşlar böyle böyle özel özel videoyu kapanışını yapacağım. Hoşça kalın. Bay bay. Güle güle.